Seyit Onbaşı yollarda. <laughs>
Nereye böyle?
Yüzmeye abi. Hollanda'ya kadar gideceğiz şimdi.
Hadi bakalım.
Bak gör. Kankam.
Hemen yazmış herhalde kanki. Nereye gidiyorsun? Hollanda'ya.
Telefon 100 saattir dönüyor.
Hollanda.
Aman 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 aman. İlk mola yerimize geldik.
Ne hazırlıyorsun bize?
Abi şimdi bugün menüde Aperol var, Jäger var. Ama Jäger atalım ya birer shot.
İki şat atalım madem ya.
He, şöyle kendimize gelelim ya.
<laughs> Evet, kendimize gelelim, enerjiyi toplayalım. Daha Hollanda'ya çok yolumuz var.
<laughs> Oğlum kaç dakika geldik? Yok bir yarım saat 40 dakika geldik. Bak sen şunlar abi.
Bir yarım saat herhalde oldu.
Bir ufaktan göstersen. Daha böyle şeyler ha.
Kıskançlık artı kem göz.
Abi hızlılar mı? Akıntıya göre değişiyor mu?
Alışkınlar demek ki, biz de alışmaya çalışıyoruz.
Ne bileyim alışkınlar mı? Daha ne yapak? Hollanda'ya sürüyoruz işte.
Yarım saattir kürek çekiyoruz. Kaç metre, kaç kilometre <laughs> yapmışızdır?
Vallahi çekiyoruz. Ona bakmamız lazım. Vallahi bilmiyorum. Bayağı yoruldum ben. Terkan içindeyim şu anda. Şerefe kankam.
Hadi o zaman.
<laughs> Prost.
Prost. Bakayım. Aynen gözüküyor.
<laughs> Tam görünüyor mu?
Görünüyor. Ben sana girdim kanka.
Tamam. <laughs> Git buradan.
Eyvah.
Kankam Hollanda'ya geldik mi?
Kaldı bir 50 kilometre kanki galiba ama bakacağız.
Kaldı lan biraz da. <laughs>
Baksana buralarda kimse kalmadı artık ya.
He, kim?
Bir iki insan görüyorum.
Millet geri dönüyor bence buradan sonra. Lan Renne falan takılmayalım Renne'lerine.
Yok ya, bu Katwijk'te de birileri çıkar bence karşımıza yine.
Tamam. Dönüş yolundayız. Tabii ki de Hollanda'ya gidemedik. <laughs> Mülheim'e kadar gittik ama. Şimdi Essen'a dönüyoruz. Oha susamuru gidiyor. Hey nereye lan?
Cips vereyim sana. Burada hayvanları beslemek yasak galiba.
Yasak evet. Kanka leyleğimiz var. Yakınlaştırabiliyor musun leyleği?
Yakınlaştır.
Çok iyi ya.
Kapalı mı acaba?
Gün sonu.